Evet arkadaşlar, portföyümüzdeki değişimleri söyleyelim size. Vera G Y O'dan tamamıyla çıktık. Hem eşim hem ben ikimiz de çıktık arkadaşlar. Sonra Cante'den tamamıyla çıktık. Hem eşim hem ben. Ee, nakite geçtik. Bir çoğunluğu nakitte şu an için. Ee, evet, son duruma baktığımızda arkadaşlar bakın, bir Mayıs'tan toplama bakıyorum arkadaşım. bir Mayıs'la bir Ağustos arasında geçen üç aylık süreçte toplam portföyümüz bir milyar, bir milyon yüz yirmi beş bin T L tutarında artmıştır. Bu da oransal olarak şöyle yapalım. Eşittir diyelim. Hemen gelelim. Oransal olarak üç ayda portföyümüzün üç ayda, evet, nerede? Şuradaki rakamı alacağız. Basıyoruz. Oransal olarak yüzdesini aldığımız zaman bu da tamı tamına yüzde elli portföyümüzü üç ayda arttırdık. Ve şu an için borsadan ciddi bir şekilde çıkış yaptık arkadaşlar. Bilginize sunarım. Ee, Vera G Y O'yu tümüyle sattık. Ee, sonra e, Cante'yi sattık. Daha başka var mı bilmiyorum da diğerlerini satmadık galiba. Diğerleri duruyor. Ancak ağırlığımız çok ciddi bir şekilde borsada şu an için azaldı. Herkese iyi günler.